Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kafa bütününü anlatmaya çalışacağım size. Mandibula hariç tüm kafa kemiklerine biz kranyum diyoruz. Mandibula hangi kemiğimizdi? Bu kemiğimizdi. Bakın. Mesela bunu çıkarttığım zaman demek ki kranyum dediğim şey bu. Bir kranyumun çatısından bahsedilir ki bunun adı Calvaria. Calvaria dediğimiz kısım şu kısım. Bunun hem iç yüzeyi hem dış yüzeyi. Bir de bunun bazisinden bahsedilir. Calvaria'yı çıkarttığım zaman bakın burada da kafa tabanının bazisini görüyorsunuz. Yani basis cranii'yi görüyorsunuz. Bu üstten görünüşü basis cranii'nin. Bu ise alttan görünüşü. Calvaria'ya bakmamız gerekirse eğer norma verticalis olarak isimlendiriyoruz buradaki şu andaki bakışımızı. Öncelikle buranın frontal kemik olduğunu, buranın parietal kemikler olduğunu ve buranın oksipital kısım olduğunu hatırlatalım. Bakın şurada sutura coronalis'i görüyorsunuz. Frontal kemikle parietal kemikleri birbirinden ayıran sutura. Şu şekilde bakın şu. Sonra burada sutura sagittalis'i görüyorsunuz. Sutura sagittalis ve sutura coronalis'in arasında bir nokta var. Bakın şu nokta. Bu noktanın adı bregma noktası. Arka tarafa gittiğimiz zaman sutura sagittalis'in sutura lambdoidealarla birleştiği şu kısım. Şu noktamıza da lambda noktası diyoruz. Sutura lambdoidealar parietal kemik ve oksipital kemiği birbirinden ayıran, aynı zamanda aslında birbiriyle birleştiren suturalar. Yine parietal kemiklere baktığımız zaman bakın şurada ve şurada sağlı sollu tuber parietaleleri görüyoruz. Aynı zamanda kafatasının yandan bakıldığı zaman en yüksek noktası şu civarda bir yere geliyor ki bu noktaya biz vertex diyoruz. Burada Bregma'nın temsil ettiği şu alanın kemikleşmeden önceki haline fonticulus anterior diyoruz. Lambda ile ifade edilen bu noktanın ise kemikleşmesinin tamamlanmasından önceki haline fonticulus posterior diyoruz.
Norma facialis'e geldiğimiz zaman arkadaşlar, öncelikle frontal kemiğin şuradaki çıkıntılarını görüyorsunuz ki biz bunlara tuber frontale diyorduk. Devamında bakın şurada kaşlarımıza denk gelen arcus superciliaris'leri görüyoruz. Şurada bu arcus superciliaris'lerin hemen arasında kalan ve İtalyanca'da bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Bella güzel demekti. Glabella noktasını görüyoruz ki güzellik noktası olarak isimlendiriliyor. Glabella noktası burasıyken hemen altında frontal kemikle nazal kemiğin birleştiği hemen altında nazyon noktasını görüyoruz. Yine mandibulanın şu en alt ve öndeki ucuna gnatyon diyoruz. Devamında şurada burun boşluğuna açılan kısmı görüyoruz. Bir armut şeklinde olduğu için bu açıklığa biz apertura piriformis diyoruz. Apertura piriformis'in hemen alt ve ortasındaki bakın şu sivri kısma spina nasalis anterior diyoruz. Ki biliyorsunuz bu spina nasalis anterior'un bir adet de posterioru vardı. Sadece bu açıdan yaptığımız çekimde bunu göremiyoruz. Devamında bakın şu gördüğünüz yapı septum nasi. Septum nasi'nin şu alt tarafını oluşturan vomer kemiği, üst tarafını oluşturan ise etmoid kemik. Bunun dışında burada sağlı sollu şu delikleri görüyorsunuz. Bakın bunlar foramen infraorbitale, yani gözün altına gelen delik anlamında. Yine burada bakın bir delik daha görüyoruz bu videoda. Mandibula üzerinde foramen mentale. Yine bir deliğimizde bakın burada infraorbitale deliği varken bir de supraorbitale deliği, yani foramen supraorbitale olmuş oldu. Şimdi orbitayı bir miktar anlatacağız size arkadaşlar. Bakın böyle yakınlaştığımız zaman orbitada bakın şurada görülen delik canalis opticus, hemen yanında fissura orbitalis superior'u görüyoruz. Şurada aşağıda gözüken de fissura orbitalis inferior. Şimdi şöyle ki orbitanın bir tabi açıklığı var, bakın şu giriş kısmı. Biz buna aditus orbitalis diyoruz. 4 adet kenarı tanımlanmış. Margo supraorbitalis, margo infraorbitalis, margo medialis ve margo lateralis olmak üzere. Bunlara aynı zamanda paries superior, paries inferior, paries medialis ve paries lateralis isimleri de veriliyor.
Burada üst taraftaki paries superior'u oluşturan frontal kemiğin orbital parçası ve aynı zamanda tabii bu bir paries demek duvar demek arkadaşlar. Şurada arka tarafa doğru gittiğimizde sfenoid kemiğin, bakın burada fissura orbitalis superior var. Biliyorsunuz bu ala minör ve ala majörü arasında oluşuyor sfenoid kemiğin. Demek ki paries superior yani üst duvar oluşumunda aynı zamanda sfenoidin ala minörünün facies orbitalisinin de üst duvar yapısına katıldığını anlıyoruz. Paries inferior yani alt duvara geldiğimiz zaman maxillanın facies, bakın bu maxilla, maxillanın facies orbitalis kısmının burada katıldığını görüyoruz. Bunun dışında palatin kemiğinde processus orbitalisini yine buradaki yapılanmada görüyoruz. Margo lateralis'e baktığımız zaman şu yukarıda bakın şurada bir dakika hemen şurada bir çukurluk görüyorsunuz arkadaşlar. Bu neydi? Fossa glandula lacrimalis. Yani gözyaşı bezinin yani lakrimal glandın oturduğu fossa. Ki buradan da zaten şu şekilde kanal gelip buradan gözün medialinden gözyaşının dışarıya salınmasını sağlıyor. Orbitanın medial duvarına yani paries medialisine baktığımız zaman maxillanın processus frontalisini görüyoruz. Bakın şu frontal kemikle birleşmeye çalışan maxilla çıkıntısı. Bunun dışında şurada iç kısımda, özür dilerim, bakın burada arkadaşlar şu kemik lakrimal kemiğin bir parçası, facies orbitalis'i şurası. Bunun dışında etmoid kemiğin lamina orbitalisini ve sfenoidin korpusunun yan yüzünün de yine medial duvarda yer aldığını görüyoruz. Bunun dışında lateral duvardan bahsediyorduk. Lateral duvarda şurada bakın zigomatik kemiğin yukarıya doğru yani frontale çıkan bir çıkıntısını görüyoruz. Bunun iç kısmında da zigomatik kemiğin facies orbitalisini görüyoruz. Sfenoidin ala majörünün burada yine olduğunu biliyoruz. Ala majörün orbital yüzü tabii ki.
Orbitanın alt duvarında bakın arkadaşlar, şurada bir oluk görüyoruz ki bu oluğun adı sulcus infraorbitalis. Bu sulcus infraorbitalis üzerinden gelen sinir, arter ve ven şu infraorbital foramenden çıkacak şekilde, bakın şöyle göstereyim. İçeriden gelen ven, arter ve nervus infraorbitalisler bu delikten çıkmak için göz küresinin alt duvarındaki sulkustan girip canalis infraorbitalis'in geçtikten sonra foramen infraorbitale'den dışarı çıkarlar. Cavitas nasi'ye geldiğimiz zaman Cavitas nasi'yi üst duvarında önden arkaya doğru gittiğimiz zaman önde bakın burada dışarıda gözüküyor os nasale. Bunun aynı zamanda şurada frontale ile birleşmesinden kaynaklı yine burada spina nasalis'i, os frontale'nin spina nasalis'i üst duvarın ön kısmını oluşturuyor. Bunun arkasında etmoidal kemiğin lamina cribrosa'sını görüyoruz. Şurada hemen yukarıda kalıyor ki biliyorsunuz burada aynı zamanda koku sinirlerinin çıkış noktası olan, yani lamina cribrosa zaten nervus olfactorius'un her bir sinir lifini tek tek çıkarak koku duyusunu almasını sağladığı yapıydı. Üst duvarın en arka tarafına baktığımız zaman sfenoid kemiğin korpusunu, concha sphenoidalis'i, ala vomeris'i ve palatin kemiğin processus sphenoidalis'ini görüyoruz. Alt duvara baktığımız zaman burada bakın burada şey görüyoruz. Spina nasalis anterior'u görüyoruz. Alt duvarın önünde şu maxillanın processus palatinus'unu görüyoruz. O processus palatinus'u biz size genellikle makette arkadaşlar şu şekilde gösterdik. Bakın burada damağı görüyorsunuz. Damağın biliyorsunuz 2/3'lük ön kısmı processus palatinus'u maxilla kemiğin. Arka taraftaki 1/3'lük kısım ise palatin kemiğin lamina horizontalis'i. Yani burada damağı ön taraftaki 2/3'lük palatum durumu oluşturan kemiğin, maksillanın üst tarafta ise burun alt duvar yapısına katıldığını görüyoruz. Ön tarafta maksillanın processus palatinus'u, arka tarafta ise palatinumun lamina horizontalisi.
Burundan devam ettiğimiz zaman bakın şu ortadaki hat, yani septumu iç duvar, bu hat ise dış duvar olarak isimlendiriliyor. İç duvarın ön üst tarafında, yani şu üst tarafında etmoid kemiğin lamina perpendicularisini görüyoruz. Alt tarafta ise vomer yapısını görüyoruz. Bu bir önceki uygulamada da oldukça soru sorduğunuz bir şeydi. Bakın septumun alt tarafta vomer, üst tarafta etmoid kemiğin lamina perpendicularis'i tarafından oluşturulduğunu unutmayın. İç duvarın, özür dilerim, dış duvarın, şimdi dış duvara geldik, iç duvarı bitirdik. Dış duvarın ön tarafına baktığımız zaman maxillanın processus frontalisini görüyoruz burada. Aynı zamanda bir miktar şurada lakrimal kemiği görüyoruz. Orta tarafına geldiğimiz zaman etmoid kemik, maxilla ve concha nasalis inferior yapılarını, kemiklerini görüyoruz. Arka tarafa gittiğimiz zaman ise dış duvarın en arkasından bahsediyoruz. Palatin kemiği görüyoruz. Bunun lamina perpendicularisini görüyoruz. Bu önemli. Processus pterygoideus'u görüyoruz. Yine bu processus pterygoideus'un lamina medialisinden bahsediyoruz arkadaşlar. Burun duvarının dış duvarının arka ve orta tarafını arka taraftan baktığımız zaman bakın bu şekilde görüyoruz. Şurada koanaları görüyoruz. Yani burun deliklerinin arkaya açılan kısmını. Bakın şurada septum nasi'nin arka kısmını görüyoruz. Şurada spina nasalis posterior'u görüyoruz. Bakın konkalar buradan yine concha nasalis superior medius, superior medius şekilde gözüküyor. Şimdi burun duvarının dış duvarının arka tarafını ne dedik? Processus pterygoideus'un lamina medialis'i oluşturuyor dedik. Bir de palatin kemiği şu lamina horizontalis'iydi. Yukarıya çıkan kısmı lamina perpendicularis'iydi. Yani dış duvarın arka kısmını palatin kemiğin lamina perpendicularis'i ve sfenoid kemiğin processus pterygoideus'unun lamina medialis'inin oluşturduğu burada çok net gözüküyor.